Orada mısın sen şu an?
Hayır.
Yani Nether'da mısın yani?
He, evet.
Tamam.
<laughs> Benim iyice kafam karışmaya başladı.
Olur olur. Tamam. Şimdi 160 şu tarafa, bir de eksi 100. Oğuzhan şu tarafa doğru gideceğiz. Dikkat et. Uçurum bura. Oğuzhan arbaletli elemanlar var. Hızlıca koş burada. Lan şu tarafa gitmemiz lazım.
Oo, çok dik.
Hazır mısın Oğuzhan? Şuradan atlayacağız. Oğuzhan neredesin?
Sen neredesin?
Altındayım, altındayım gel.
He.
Şuradan şuraya atlayacağız, tamam mı?
Tamam, sen atla önce bir göreyim.
5 kalbim falan kalıyor.
Allah!
Oo, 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 oo. Dikkat et. Oğlum dikkat et dedim.
Evet.
Buraya atlamaman lazımdı.
Ama ben sen atladın diye atladım.